Onun için sizler sadece öğrenmekle kalmayacaksın yiğidim, bilmeyenlere de öğreteceksin. Gel dinini öğreteyim diyeceksin. Sizin gibi gençlerden birisi Avrupa'ya, Balkanlara gitmiş. Balkanlarda üniversite okuyor. Oradan birisiyle karşılaşıyorlar. Ben Türk'üm deyince ne olur diyor. Dedemizin vasiyeti var. Beni bir Türk yıkasın, kefenlesin ve defnetsin diye dedemin namazını sen kıldır diyor. İtiraf edeyim diyor, ben namaz kılmasını bilmem ve kılmam da. Etmeyin, eylemeyin. Hayır, vasiyeti var, sen yapacaksın. Bir Türkiye yaptırın dedi diyor. O gece diyor sabaha kadar öğrendim, internete baktım diyor, araştırdım da diyor, kıldırdım ve ondan sonra dinime döndüm hocam diyor. Yeni doğdum ben daha. Ve şimdi orada hem iş adamı olarak iş yapıyor hem de dini hizmetler orada yapıyor. Onlara vesile oluyor. Gençler, her taraf sizi bekliyor. Bırakın artık çoluk çocuğu. Dünya sizi bekliyor.